Ebu'l-Feth Sultan Muhammed Alparslan, Maveraünnehir seferi sırasında Berzem Kalesi komutanı Yusuf Harezmi tarafından çizmesine sakladığı hançer ile ağır bir biçimde yaralanmıştı. Sultan Alparslan bu ağır yaranın acısını unutup ölüm döşeğinde Selçuklu Devleti'nin bekasını düşünerek tüm devlet erkanına ve komutanlarına vasiyetini son kez dile getirdi. Benden sonra oğlum Melikşah Sultan Nizamül Mülk onun veziri olacak. Her ikisine de itaat edilecek. Büyük oğlum Ayaz'a Belh şehri ve çevresi verilecek. Ayrıca kendisine 500 bin dinar tahsis edilecek. Buna karşılık Ayaz da kardeşi Melikşah'a işlerinde yardım edecek. Eğer bu yardımdan kaçınır, babasının vasiyetine aykırı bir harekette bulunursa